Bu tenha bakışlar tutuşturur geceyi. Gözlerin rehin, avuçların boş kalır. Şimdi vur kendini unutulmuş bir şiirin son dizelerine. Sonra yarım bir şarkı ısmarla kendine. Bu kentte böyle ölünür. Yoksuldun zaten. Neyin vardı bir avuç hüzünden başka? Şimdi saatin hiçe durmuş. Her mevsim destanın yaşansa ne çıkar? Sesine kilit vurulmuş. Aslında biz her iklimde, her satır başında vardık, çoklardaydık. Bak tükettin içimi düşkıran. Sana azaldım. Bir kuş gibi ölüyorum her gece. Seni ve kırık düşlerimi sattım, para etmedi. Şimdi her dönemeç avuntusuz çıkmazlara çıkıyor. Yalnızlık üstüme yıkılıyor. Ben koluma takıyorum. Çünkü şairim bilirsin. Yanımdayken de gurbetimdin.